Pendik Bilsem Sesli Kitap. Yazan Aleksandr Kuprin. Seslendiren Ayşe Rana Usta. Ölümden Güçlü. Elveda. Ah hayır tatlım. Elveda deme. Hoşça kal. Elveda. Yani asla mı? Sen kendin biliyorsun. Elveda. Asla mı? Adam bu tutku dolu soruya yanıt bulamadı. Sonunda bu yorucu, üç yıllık, can sıkıcı ilişkiyi bitirerek ayrıldığını memnundu. Ama belirsiz bir acıma duygusu sert olmasına izin vermiyordu. İkinci zil çaldı. Yukarıdan, vagonun sahanlığından uzun zamandır tanıdığı, hüzünlü yüzüyle, epeydir bildiği hep aynı elbisesiyle platformda dikilen, minyon, acı dolu kadını görüyordu. Bir nüktedanın sözü aklına geldi. Aşkta kaçan kazanır. Adam sabırsızlıkla, neden hep aynı şey için yüzüncü kez endişelenelim? Sen de ben de ayrılığın kaçınılmaz olduğu konusunda anlaşmıştık. Kadın zor duyulur bir, ton, bir tonla yanıtladı. Evet, bunu sen istedin. Ya sen, sen de benimle aynı fikirde değil miydin? Yoksa bu üç kişilik evlilikte yaşadığımız aşağılanmalar sana az mı geldi? Kadın susuyordu. Adam kadının bakışlarında sahibinin az önce öfkeyle dövdüğü akıllı ve sadık köpeğin bakışlarıyla benzerlik bulduğunu düşündü. İnce, uzun bir zil sesi yayıldı. Sonra bir an için donup kaldı ve birbirinin ardından üç kere ağır, yüksek tonda vuruş sesi duyuldu. Adam aşağıya indi. Kadın veda öpücüğü için yüzündeki tülü kaldırmıştı ki, aniden beklenmedik bir düşünce onu alıkoydu. Güçlükle soluyarak "Sevgilim" diye fısıldadı. "Sevgilim, son bir rica daha." Ne? Şimdi ayrılıyoruz. Ebediyen. Biliyorum artık beni sevmiyorsun. Ama bana bir saat daha bağışla. Bak, şimdi on bire çeyrek var. Söz ver bana. Bugün on ikide beni düşüneceksin. Senin için zor olmaz, değil mi? Adam gülmeye başladı. Tamam, zor değil. Ama bunu neden istiyorsun? Söz veriyor musun? Evet, söz veriyorum. Ama bunu benden neden istiyorsun? Biliyor musun? Dakikası dakikasına, saniyesi saniyesine, o anda ben de seni düşüneceğim. Arzunun tüm yoğunluğu, yoğunluğuyla, aşkın tüm gücüyle, neden bilmem gereksin. Belki de arzu için mesafeler yoktur ve biz bir kez daha görüşeceğiz. Ne kadar garip konuşuyorsun. Unutma, söz verdim. Sözümü tutacağım, merak etme. Derin, derin tutkuyla düşüneceksin, değil mi? Evet, evet. Elveda.
Hoşça kal. Adam kompartımanda oturuyor ve tekerleklerin ritmik tıkırtısını elinde olmadan izliyordu. Özgürlüğün tuhaf, sevinçli duygusu yerini ani, hayal meyal dayanılmaz bir kedere bırakarak hemen hemen anında ruhunda kayboldu. Gizemli bir güç son sayfasını rahatlamayla okuyup daha şimdi bitirdiği bu romanın en ince, en küçük ayrıntılarını acemi bir berraklıkla bellediğinde uyan, uyandırıyordu. Büyük Ozan'ın iki müthiş dizesi nedense aklından çıkmıyordu. Yoksa geçen günlerin hüznü şarap gibi, ruhum da ne kadar yaşlanıyorsa o kadar mı güçleniyor? Neredeyse gece yarısıydı. Tekerleklerin ritmi, fenerin kırmızı örtüsünün dalgalanması, lokomotifin kızgın düdükleri uyumasına izin vermiyordu. Düşünceleri ise inatla hüzünlü, minyon, uzun zamandır tanıdığı, terk edilmiş kadına doğru uçuşuyordu. Şimdi bu gururlu, özgürlüğüne düşkün adam, terk ettiği kadını yalnızca bir anlığına görebilme olasılığı için gururunu da özgürlüğünü de bırakabilirdi. Birdenbire tıpkı bir anlık iç geçmesinden uyanırcasına gözlerini açtığında kadını tam karşısında keten bezine örtülmüş sırada otururken gördü. Kadın hiç konuşmuyordu ama gözleri sonsuz bir aşk ve sessiz bir sitemle bakıyordu. Adam dehşet içinde yerinden fırlayarak "Kimsin sen? Neden buradasın?" diye bağırdı. Kadın hüzünle başını salladı. Şafaktaki sisin dağılması gibi bir anda gözden kaybolup gitti. Adam ertesi gün şehirden ayrıldığı gece kadının kendini zehirlediğini öğrendi.